Karşıdan karşıya geçmeye çalışıyorum ve geçemiyorum. Ama karşıdan karşıya geçememenin bu kadar keyifli olduğu muhtemelen başka bir nokta ya da güzergah olamaz. Hadi bakalım, deneyeceğiz. Not no.
Hanoi'de karşıya geçmek. Burada bu bile başlı başına bir deneyim. Herkes bir anda hareket ediyor ama bir düzen var kaosun içinde. Adım attıkça cesaret geliyor insana ve garip ama bu karmaşayı sevdim.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün Vietnam'ın başkenti Hanoi'nin dünyaca ünlü Train Street caddesine gidiyoruz. Burada kafeler var ve kafelerin ortasından resmen bir tren geçiyor. Ve şimdi hep beraber oraya doğru gideceğiz. Tabii ki bu yoğun trafikte geçebilmek için aynı zamanda çok da hızlı olmamız gerekiyor. Evet, maceramız başlıyor arkadaşlar. Çayınızı kahvenizi hazırlayın ve Hanoi Train Street'e gidiyoruz.
Videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Takip etmeyi unutma. Çünkü bu yolculuk birlikte daha güzel. Hadi şimdi yürüyelim. Trene yetişmemiz lazım.
Nereye girdik? Çıkılmaz bir yola girdik arkadaşlar. Böyle görmeniz.
Dünkü Bahmi maceramızdan sonra artık biraz da olsa Hanoi'yi tanıyor gibiyim. En azından karşıdan karşıya geçerken gözlerimi kapatmıyorum. Yolumuzu, ritmini, sesini yavaş yavaş ezberliyoruz bu şehrin. Ama bir yandan da saate bakmadan edemiyorum. Trenin geçiş saati yaklaşıyor. Acele etmemiz lazım. Bugün biraz daha derine iniyoruz. Yine sokaktayız, yine yürüyerek. Çünkü bu şehir en çok yürürken kendini gösteriyor. Hızlı hızlı yürürken birden fark ediyorsun. Bu şehir bazen sen durmasan da seni durduruyor. Ve işte şu an tam o an. Bir tapınağa denk geliyorum. Renkli bayrakları beni durduruyor. Bu renkli bayraklar Budist tapınaklara özgü. Beş rengiyle doğadaki beş elementi simgeliyor. Toprak, su, ateş, hava ve boşluk. Yani ruh. Vietnam'da nereye gidersen git bu bayrakları görebilirsin. Kapısına kadar yaklaşıyorum ama bugün kapalı. Yine de burayı not ediyorum. Çünkü bu bayrakların ardına da bakacağız bir gün. Ama şimdi yol bizi çağırıyor. Hedef belli. Train Street. Yani trenin neredeyse insanların kahvesine değerek geçtiği o dar sokak. İzlemesi kadar oraya varmak da başlı başına bir yolculuk. Ve trenin geçme saati çok yaklaştı. Biraz daha hızlanmamız gerekecek arkadaşlar. Yola devam.
Böyle tur firmaları var. Onlar da böyle açık minibüs gibi arabalarla turistleri gezdiriyorlar. Ama tabii ki biz turist değiliz. Biz gezginiz. Gezginler kendisi gezer. Gezginleri kimse gezdiremez.
Trusting your instincts, realize and knowing looks different to each when living authentic. Do more exploring, the deeper the knowing, just what is essential for life that is thriving. Go deep, mute out the chatter, feel it, burn off the
Ve işte geldik millet. Train Street'in girişindeyiz. Henüz o meşhur bölümde değiliz ama raylar çoktan başladı. Burası 1902 yılında Fransızlar tarafından inşa edilmiş. O zamanlar Vietnam Fransız sömürgesiydi. Bu hat Hanoi'yi güneydeki Ho Chi Minh City'ye bağlamak için yapılmış. Ama burayı asıl özel yapan şey trenin tam da böyle dar bir mahallenin içinden geçmesi. Rayların iki yanında kafeler sıralanmış. İnsanlar kahvelerini ya da biralarını yudumluyor, sohbet ediyor. Ve her gün aynı saatlerde buradan kocaman bir tren geçiyor. Gerçekten geçiyor. Zamanla şehir büyümüş. Evler rayların dibine kadar yaklaşmış. Sonra bu evler kafelere dönüşmüş. Yani tren yolu hep yerindeydi. Ama mahalle yavaş yavaş onun etrafını sarmış. Şimdi sokağın en bilinen kısmına yaklaşıyoruz. Kafeler daha sık, insanlar iyice çoğalmış. Herkesin gözü raylarda. Trenin ne zaman geçeceğini merakla bekliyorlar. Saatler kontrol ediliyor, telefonlar hazırlanıyor ve geçiş anı gittikçe yaklaşıyor.
Çok kalabalık millet. Tüm dünya buraya toplanmış arkadaşlar. Evet, hazır mısınız millet? Tren geliyor sanırım. Çünkü hazırlıklar başladı. Hadi bakalım şimdi tren yoluna.
Ve işte o an. Sokakta bir alarm çalıyor. Kafe sahipleri ayağa kalkıyor. Çalışanlar masaları hızla kenara çekiyor. Bazı turistler ellerindeki bardaklarda geri adım atıyor. Kimileri ray kenarındaki tabureleri topluyor, kimileri kameralarını hazırlıyor. Her şey dakikalar içinde boşaltılıyor. Sokak artık sadece trene ait.
Ve şimdi tren sokağın ucunda belirdi. Telefonlar havada, herkes gözünü raydan ayırmıyor. Ortalık kalabalık ama herkes sessiz. Bekleyen bir gerilim yayılıyor sokakta. Ve sonra o dev tren milimetrik bir hesapla o daracık aralıktan durmadan kararlı bir şekilde hızla geçiyor. Tren geçti, İnsanlar alkışlıyor, gülümsüyor ve ben sadece duruyorum. Çünkü bu uzun zamandır hayal ediyordum. Ve şimdi gerçekten oldu. Listemize bir çek daha atalım. Sizi buranın gecesini göstermeden göndermek istemedim.
Listen for me in a violent wind.
Çünkü asıl hikayesini ışıklar yanınca anlatıyor sanki.
Listen for me when the knife is turning. Listen for me when the world is burning. Babe, would you listen for me? Listen for me in a crowded street. Listen for me in a winning streak. Listen for me when you're at your peak. Babe, would you listen for me? Listen for me in a child's power. Listen for me in a golden hour. Listen for me when you're on your own. Listen for me when you're far from home. Listen for me when you can't go on. Babe, would you listen for me?